Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lotuslu yalancı tavuk göğsü hazırlayacağız. Çok harika ve pratik bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim sizlere de. Kupların tabanı için bir paket burçak bisküviyi rondoya alalım ve çekelim. Toz haline geldikten sonra üzerine elli gram tereyağı ekleyelim ve güzelce karıştıralım. altı adet kupa bölüştürelim ve güzelce düzleyelim. Tavuk göğsü kısmı için yüz yirmi beş gram tereyağı tencereye alalım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik unu ekleyelim ve kokusu çıkana kadar yaklaşık iki dakika kadar kavuralım. Kavrulup bu şekilde olduktan sonra üzerine bir litre süt dökelim. Öncelikle yarım litresini dökelim, güzelce çırpalım. Topaklanma kalmadıktan sonra sütün kalan kısmını ekleyelim. Un ve süt iyice karıştıktan sonra kalan sütü de ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Bir su bardağından bir parmak eksik de şeker ekleyelim. Kaynayana kadar bu şekilde karıştıralım. Kaynadıktan sonra altını kapatalım. Bir paket vanilya ekleyelim ve mikserle yaklaşık olarak beş on dakika kadar çırpmaya devam edelim. Ne kadar çok çırparsanız o kadar güzel olacaktır. Çırpma işlemi bittikten sonra kuplara bölüştürelim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına emoji dahi bıraksanız daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacağı için beni çok mutlu edersiniz. Tatlımın üzerini lotusla süsledim. Cezvede üç yemek kaşığı lotusu benmari usulü eriterek tatlıların üzerine ikişer tatlı kaşığı koydum ve düzledim.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.